Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hemen tarihlere bakalım. Bugün ee, altı, yedi, on sekiz yirmi dört Ekim haftası burç yorumlarına başlıyoruz sevgili koçlar. Haydi bakalım. Yükseleni Güneş burcu, Ay burcu koç olan arkadaşım. Evet, herkesin, e, herkes izleyebilir. Tabii ki arkadaşlarım, beğenen, abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir sevgili Koç burcu. on sekiz yirmi dört Ekim haftası sizi neler bekliyor, buna bakacağız. Sevgili koçlar, sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Koç burcum, e, kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. E, bunu da Instagram Duru Fal kanalımızdan pay-, paylaşıyoruz, görebilirsiniz. Evet, kolektif bir açılım Koç burcum, Koç, Kova diyecektim yanlışlıkla. Koçlar, kolektif bir açılım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz de e, videonun altındaki açıklamalardaki linkten bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım, genel enerjine başlıyorum Koç burcum. Bakalım bu haftanın genel enerjisinde sana neler verecek. Öncelikle, öncelikle Koç burcum, e, bir takım bilgiler, haberler, beklediğin haberler var. E, gecikmeler yaşanmış, bu haberler gelmemiş, gecikmelerden kaynaklı birazcık böyle sıkıntı, stres yaşamış olabilirsin. E, ama bu beklenen haber gelecek diyor. E, beklenen haber bir parayla, bir işle alakalı olabilir. Geldiğinde de zaten e, şansının açıldığını hissedeceksin. Çünkü beklenen bu haber sana çok güzel gelecek. Finansla alakalı, işle alakalı, parayla alakalı gelecek olan haber senin isteğini arttıracak. Hani ben daha fazlasını yapabilirim, daha zorunu yapabilirim gibi durumlar olacak dedi. Mahkemelik durumların varsa Koç burcum zafer elde edeceksin. İnandığını savun, inandığın yolda devam et, zafer elde edeceksin diyor. Ama senin kafanda bir muhakeme varsa doğru bildiğini yap. Kalpten neyi hissediyorsan onu yap diyor arkadaşım. Bir takım planların var. Ee, bu planlarını tekrar gözden geçireceksin. Şimdi bir görünen var, bir de görünenin arkasındaki var. İşte bu planlarına dair görünenin arkasındakini görmeye çalışacaksın. Ee, farkındalık yaşayacaksın diyor arkadaşım. Ve akıllıca savaşlara girmen gerekiyor Koç burcum. Kazanabileceğini düşündüğün savaşlara gir ve kendini savun. Ee, sevgili koçlar, evet, genel olarak böyle verdi. İlahi adaletin de senden yana olacağını gösterir aslında adalet kartım. Yapılmış ya da yapılan bir haksızlık varsa bu hafta adalet senden yana olacak olarak veriyor. Evet, devam ediyorum Koç burcum, haydi bakalım. Klasik tarot bize ne verecek?
Karıştırmakta zorlandığım kartlarda güneşi verdi koçlar. Şifa olsun inşallah beğenenlere. Haydi bakalım şöyle. Bazı kartlar çok e, kalın. Adalet dedi ya. Tekrar bir adalet daha. Nasıl bir adalet istiyorsun Koç burcum? Bazı kartlar çok kalın. E, elimde karıştıramadığım zaman böyle alacağım. Karışık almak için. Evet arkadaşlarım, şimdi bu kısımda enerji tutan sevgili koçlar, korkuların var, endişelerin var, kaygıların var. Bu korkularla yüzleşmen gerekiyor. Ee, yüzleşeceksin de zaten. İlişkiye dair bir korku bu. Çünkü kalpte bir sıkıntı var. Ee, kalpte adını koyamadığın ya da çözemediğin problemler var. Şimdi bu korkularla karşındaki kişiyle birlikte konuşarak yüzleşeceksin, yüzleşme yaşayacaksın diyor. Aynı zamanda e, adalet ve mahkemeyi verdi. Evet, bir kısmının gerçekten mahkemesi varmış. Mahkemeyle alakalı da korkuların olabilir ama güzel bir haber alacaksın. Sana umut verecek güzel bir haber alıyorsun. Ama adaletle alakalı güneş kartıyla yan yana geldi. Gerçekten ilahi adaletin senden yana olduğu, hakkını aldığın bir döngüyü yaşayacaksın olarak veriyor. Ve burada zaten kupa ikilisiyle o korkularla yüzleşince bu ruh eşi bağlantısı olan kişiyle, yani aklınızdaki kişiyle aranızda bir ruh eşi bağlantısı var. Bu kişiyle tekrardan aradaki durum başlayacak olarak veriyor arkadaşlar. Devam ediyorum sevgili koçlar. Kupa beşlisi, kupa şövalyesi, yıldız, kupa sekizlisi, imparatoriçe, asılmış adam ve para yedilisi. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlarım, beklediğiniz birisi var. Adım atsın diye e, bırakmışsın aslında. Şöyle bir durum arkadaşım. Hani sen bu kişiyi salmışsın, bırakmışsın ama hani bıraktım ama sağlam gelsin. Hani bu şekilde bir ilişki istemiyorum. Köklü bir ilişki istiyorum. Sahip çıkarak gelsin, sağlam bir şekilde gelsin dediğin ve bu niyetle bıraktığın bir kişi var. Ama bekliyorsun da. Şimdi evet, gerçekten sağlam bir adım atacak. Gerçekten kalıcı bir adım atacak. Ve bunun, bu kişinin bu adımı senin dileğini gerçekleştirecek. Kişi gelene kadar gerçekten kendini çıkmaz içinde hissediyor olabilirsin. Ancak burada diyor ki içi dışı bir bir şekilde gelecek. Gayet samimi bir şekilde gelecek ve gayet ciddi bir şekilde gelecek olarak veriyor arkadaşlar.
Evet sevgili koçlar, bakalım büyücü, para şövalyesi, para ası, para altılısı, para üçlüsü. Hop hop hop, kart düşüyordu. Gelmek için çırpınan karta bakın. Güzel bir kart. Şimdi sevgili koçlar burada. Evet, parayla alakalı, gayretinle alakalı büyük bir başarı elde edeceksin. Gayret göstermişsin, çaba sarf etmişsin ve bu çabana istinaden de büyük bir başarı elde edeceksin olarak gözüküyor. Bir liderlik pozisyonu olabilir. Ee, bir yerde lider pozisyonda işe başlayabilirsin. Haber geldiği zaman şaşıracaksın ama gerçekten de gerçekleştireceksin. Aldatıldığını düşünüyor olabilirsin. İhanete uğradığını düşünüyor olabilirsin. Burada büyücü kartı diyor ki aslında gizli saklı olaylar var, bilmediğin yerler var ya da gerçekten enerjiler var. O yüzden kişiye karşı da böyle bir düşünce içerisindesin. Ancak burada der ki asa dörtlüsü, tüm bu endişelerine istinaden kutlama yapacaksın. Çünkü tüm bu endişelerini yüreğinden atacaksın diyor sevgili koçlar. Asılsız endişe arkadaşlarım. Atacaksınız yüreğinizden. Peki enerji kartım size ne verecek bakalım? Sevgi meleği, dinlenme, bereket, evet, üçüncü çakra ve beşinci çakra. Arkadaşlar üçüncü, dördüncü ve beşinci çakra. Hissiyatın çok güçlü ama bu hafta diyor ki hissettin ya, hani kalbinden geçirdin, geçirmenle gerçekleşmesi bir oldu. Böyle bir enerji yaşayacaksın, haberin olsun. O yüzden düşüncelere dikkat et. Birazcık dinlen, birazcık kendini dinlendir, birazcık zihnini dinlendir. Dinlenmek sana yenilenme getirecek. Özellikle sevgiyle alakalı bir yenilenme ve bir toparlanma yaşayacaksın olarak verdi arkadaşım. Bir bereket enerjisi de sana yaklaşıyor diyor. Peki sevgili Koç burcum, şimdi soru cevap kartlarımız, kesin sorular, net sorular soruyorsunuz, net cevaplar alacaksınız. üç tane kart alacağım. İster videoyu durdurun, isterseniz üçünden de ayrı ayrı sorular sorabilirsiniz. Birinci kartıma sorduğunuz sorunun cevabı sevgili Koç burcum. Kesin diyor. Kesin, kesin olacak. İkinci kartıma sorduğunuz sorunun cevabı belki. Ve üçüncü kartıma sorduğunuz sorunun cevabı evet dedi sevgili koçlar. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.